Evet arkadaşlar, hemen uzatmadan videoya baş 1 2 3 kapattım. Of, ders yapamam. Kitap okuyacağım. 1 Nisan, 2 Nisan, 1 Nisan'dan kaç Nisan gelir? 2 Nisan yeni tamamdı, bu kolaydı. Şimdi ise 10 100 Nisan'dan kaç ben? 101 Nisan gelir. Tamam. Doğru. Bu kadardı. Aa, bitti. Bitti. Bitti de bitti. Ya ödevim var. Ya abi ödevim. Abi. Ya biz seni kendi ödevini yapmak istemiyorum. Yap İngilizce. Ya abi ya. Abi. Abi ya. Abi ya. Abi ya ama ben ödevi bitirdim. Benim ödevim bu kadardı. Benim ödevim bu kadardı abi. Ben İngilizce bilmiyorum. Biliyorsun. Yap İngilizce bilmiyorsan şimdi paranı alır. Aldı parayı. Size anne söyleyeceğim. Size anne söyleyeceğim ya. Aa, ne oluyor? Abi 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 abi. Abi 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 abi. Ne oldu? Ne oldu? Eşek yeni Paris'e geldi. Hayır. Para falan değil. Para falan değil. Ve sadece lan Ege'nin konuşuyorsun bu ya. Yürü git. Aa! Hala seni, Allah seni belanı versin. Sen görüyorsun şimdi. Hemen abim uyuyor. Oh, yalnız biz çikolata çok güzel bir sonunda ya. Ne? Bu ne? Bir şey var. Çocuk gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
Gel lan buraya. Tamam, videoyu bu kadar. Hele kapat.